Arkadaşımın adı Kerem kardeşim. Bir saniye.
Allahu Ekber. Abi ne yapıyorsun?
Öp Kerem'i. Hı? Bunu seveceksin Mehmet. Gel buraya Mehmet. Gel buraya. Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün sizlerle Kerem'i tanıştırıyorum. Dıdım dım dıdım. Bu ne lan? Bu neyin kafası diye merak edenleriniz var. Beraber bir işlem yapacağız. Sizle beraber video hazırlanacağız. Çok manyak bir videoyla karşınızdayım. Yine neyin peşindesin Aras dediğinizi duyar gibiyim. Beraber yapacağız. Bana bugün eşlik edeceksiniz. İzleyicilerimle beraber. Çaylı suyu hazırladık. Bu şekilde çaylı suyumuz hazır. Kerem kafasıyla burada bizlere selamlıyor. Nasılsın kardeşim, iyisin? Arkadaşlar bu kafayı şişenin içinde kafa gibi olacak şekilde photoshopladık. Sonra gittik çıktı aldık. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Böyle bir manyakça bir şeyi çıktısını verdiler bize sağ olsunlar. Daha sonra çayımız da burada, gördüğünüz gibi çaylı suyumuz. Bunu böyle koyduğum zaman kafa şeklini alacak. Daha sonra insanların yanına gideceğim. Diyeceğim ki arkadaşımla tanışın. Kerem'le tanışın diyeceğim. Sevin diyeceğim onu. Tabii bunu gören gerçek kafa sanacak. Şimdi buradan anlamıyorsunuz. Ama birazdan işlemden sonra oha diyeceksiniz. Belki arkadaşlarınızla yapmak istersiniz. Yaparsanız da bana atın. Bana mail olarak atın. İsterim. İnsanları trollemek zevkli. Şimdi o zaman nasıl yapıldığını görüyoruz. Kavanozumuz burada. Bunu açtık. Tamam mı? Rengi de böyle birazcık böyle işleveli oluyor. İşleveli. Böyle. Bunu böyle kıvırıyoruz abi. Tamam mı? Şu şekilde. Şu şekilde. Yaptık mı abi? <laughs> Oğlum çok iyi oldu lan. Oğlum çok iyi oldu. <laughs> Neyin kafası lan? Neyin kafası bu oğlum? Kafayı da kapatalım. Oğlum şimdiden çok korkunç gözükmüyor mu? Oğlum çok gerçekçi değil mi? Kulakları falan. Baksana kanka. Görüyor musun? Kulaklara bak. Abi inanılmaz. Gözleri falan böyle arkadaşlar, gözleri. Abi çok güzel oldu. Çok güzel bir şekilde buna yerleştirdik arkadaşlar. Şu şekilde yanımıza alalım. Oğlum abi korkutucu ha. Hani ben bunu görsem şu an biliyorum kendim yaptım ama ben korkuyorum ha. Bir ürküyorum. Kanka nasılsın? İyi kanka işte biz de ne yapalım? Yine trolleme peşindeyiz gene. Manyaklık peşindeyiz. <laughs> Bunu gören var ya harbiden polisi de arar. Herkesi de arar. Yani sıkıntı. Yani burada etraftan falan böyle çekip polisi arayan da olabilir. Trollediğim adam da polisi aramak isteyecek yani kesin. İnşallah bugün başımız belaya girmez. Ama ben bunu görsem bir tedirgin olurdum abi. Oğlum çok heyecanlıyım lan. Vallahi efsane bir video arkadaşlar. Sınırları zorlayacağım. Böyle biraz psikopatmışım gibi davranacağım. Sanki değilim, değilim de. <laughs> Anlıyor musunuz beni ha? Anlasanıza. Benim arkadaşım olmazsanız sizi şişeye koyacağım diyeceğim. Sizi de bu şişeye koymamı ister misiniz diyeceğim. Bakalım neler olacak. O zaman <laughs> videoya başlayalım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hep beraber delireceğiz.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Buyur abi, iyiyim abi, sen sor.
Eyvallah. Ne yapıyorsun burada?
Arkadaşı bekliyorum abi.
Ben de ya vallahi. Arkadaş dedi ki ben dedi çıkmam dedi. Kanka dedim gel çıkalım. Ben de arkadaşımı getirdim. Arkadaşımla birlikteyim. Geldim.
Arkadaşın nerede abi? Kedi mi abi?
Yok ya arkadaşım ya. Arkadaşımın adı Kerem kardeşim. Şöyle göstereyim. Bir saniye.
Allahu Ekber. Abi ne yap ne yapıyorsun abi, sen manyak mısın ya?
Ne oldu kardeşim?
Katil misin?
Niye korktun kardeşim ya?
Abi sen bu ne ya?
Kerem işte. Kerem tanış.
Psikopat mısın abi?
Senin ismin ne kardeşim?
Abi sen, sana ne benim ismim? Mehmet alayım benim.
Kerem tanış arkadaşlar.
Abi sen psikopat mısın ya?
Kerem'le konuş. Ne oldu kardeşim ya?
Abi böyle şey mi olur ya?
Ne?
Bu ne böyle?
Kardeşim işte Kerem. Arkadaşım benim. Senin... Dur, dur bir kanka dur.
Polisi aramasan ne abi?
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Baksana bu ne?
İkinci şişeye seni koymamı istiyorsan o zaman sen ararsın. Anlıyor musun beni ha? Anlasana beni. İkinci şişeye seni koyayım mı senin kafanı? Saçların da güzel güzel böyle böyle dalgalanır kardeşim.
Abi sen manyak mısın ya?
Ha?
Abi vallahi benim anne, annem var ya. An, anne ailem var.
Kardeşim hepimizin ailesi var, hepimizin annesi var, babası var çok şükür. Kerem de annesi babası vardı. Ben bir gün gezdirmeye çıkartmak istedim. Ben dedi seninle dedi dolaşmam. Sen dolaşmazsan ben seni dolaştırmayabilirim dedim. Şişeye koydum kafasını. Nasıl olmuş?
Abi vallahi abi bırak, eve gideceğim vallahi.
Kardeşim böyle ev mev yok.
Abi.
Güzel çocuksun, tatlı çocuksun, öyle şey yapma.
Abi vallahi korkuyorum ya. Vallahi bırak, ben gideceğim. Abi abi abi.
Kardeşim seni ikinci şişeye koyarım ha.
Tamam ne istiyorsun abi söyle.
İkinci şişeye seninle arkadaş olacağız. Seninle arkadaş olacağız. Tanış önce. Nasıl Kerem de?
İsmi ne abi?
Kerem.
Kerem. Merhaba.
Adın ne?
Be- benim mi?
Senin.
Mehmet.
Mehmet'le tanış Kerem.
Ne?
Gelsin mi senin arkadaşın olsun mu?
Yok abi yok. Vallahi yok. Abi ben böyle arkadaşlık mı olur ya?
Kardeşim böyle bana titreyerek konuşma. Ben titreyen insanları sevmem ha.
Abi bu ne ya? Baksana.
Bağıran insanları da sevmem. Senin sesin çok çıkıyor ama benim sesim senden daha çok çıkıyor Mehmet.
Abi Kerem midir nedir ya? Sen manyaksın, böyle şey mi olur ya?
Kerem. Ben öyle elin şey olmasın. Sakin dur.
Tamam tamam abi, yaklaşma yaklaşma bana.
Sakin dur. Sakin dur. Sakin dur.
Tamam abi.
Tamam. Sakin dur. Testeremi getirdim.
Ne?
Testeremi getirdim. Bana öyle şey yapma. Baltam da var. Testerem de var.
Abi sen psikopatsın vallahi billahi ya.
Balta kesmezse testere keser. Tamam mı kardeşim? Bana şekilli şükürlü yapma.
Tamam abi anlaşabiliriz vallahi, söyle ne istiyorsan.
Tamam, sen nerelisin?
Adanalıyım.
Nasıl Adanalı?
Abi Adanalıyım ya.
Ben de Adanalıyım.
Neresinde?
Hürriyet Mahallesi. Aykönlü.
Ayıkmıyorum abi, böyle ayıkma mı olur ya?
Aykönlü. Ha?
Tamam abi uzaklaş, anlaşabiliriz abi. Getir elini abi.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun baba? Ha?
Abi bak.
Tamam bir dakika bir sakin olalım. Kerem'le tanış. Kerem'le tanış.
Abi götür vallahi ya, şey oldum ya.
Ne oldu?
Abi çok şey oldum.
Ne oldun kardeşim?
Abi götür şunu ya, vallahi içim çıktı ya.
Kardeşim işte sen tanıştırmak istiyorum seninle. Senin derdin ne?
Abi böyle arkadaş mı olur ya?
Toka yap.
Ne?
Toka yap.
Toka ne abi?
Toka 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 toka.
Tokat mı atıyor kendine?
Hayır.
Ne?
Toka.
Toka ne abi?
El tokalaşması.
Abi eli yok bunun.
Nasıl yok?
Kafası var.
Mehmet, yanağını okşayacaksın şimdi. Okşa.
Abi.
Okşa, şöyle yap. Ha.
Şey Kerem abi.
Ha.
Memnun oldum abi.
Aferin sana. Koçum benim be.
Abi bir şey istiyorsan vallahi söyle, ne istersen veririm. Vallahi benim rahat bırak.
Param var mı?
Ne kadar?
iki bin.
Abi öğrenciyim ben, yemin ederim.
iki lira lan, iki bin, iki lira. iki lira, iki lira, iki lira.
iki bin, iki lira mı iki bin mi?
iki bin ne yapıyor eski Türk lirasıyla? iki bin. iki milyon, iki milyon.
beş bin. Abi o kadar param yok benim.
iki milyon.
Ne?
Getir, iki milyonu getir. Kerem'i al götür.
Tamam ben eve gidip getiririm. Vallahi, vallahi eve gidip getiririm.
Hayır, hayır, ben aptal mıyım? Ben salak mıyım sence?
Abi yanımda o kadar para yok.
Anlıyor musun beni ha? Anlasana beni.
Abi sen vallahi psikopat yemişsin, kafayı yemişsin. Abi.
Anlasana beni.
Abi Allah aşkına kimse yok mu ya?
Mehmet.
Efendim abi.
Kerem, Mehmet.
Efendim abi.
Kerem. Konuşsana oğlum. Hiç arkadaş canlısı değilsin, o yüzden buradasın.
Kerem abi.
Şişenin içindesin.
Abi.
Şişenin içinde. Şişenin içinde.
Abi vurma öyle, benim canım yanıyor ya. Abi vurma. Ah abi vurmasana.
Sana da vurmamı istiyor musun öyle?
Yok abi vallahi ne istersen yaparım. Söyle abi.
Şişeye getireyim mi bir tane daha?
Yok yok yok.
Bir tane daha şişe.
Abi yok vallahi istemez. Ben böyle çok iyiyim abi. Vallahi gelme gelme gelme.
Öp onu.
Ö öpmem.
Öp onu. Öp.
Öpersen bırakacak mısın abi?
Öpecek misin?
Öpeceğim.
Tamam, öpünce bırakacağım.
Söz mü abi?
Tamam. Korktun mu benden? Öp.
Vallahi abi sen psikopatsın.
Öp Kerem'i. Öp. Hı? Aferin. Büyük değil ki, senin yaşında niye alnına koydun?
Geri mi alayım abi?
Bir daha öp. Alnından al. Geri alnından al. Öp bir daha. Tamam.
Başım üstüne abi. Başım üstüne değil abi.
Niye başım üstüne? Aynı yaştasınız.
Abi vallahi ağzımdan çıkmış. Yok başım üstüne değil, kafamı kesme abi.
Aynı yaştasınız bununla Mehmet.
Abi tamam abi.
Bekle sen otur. Otur gitme. Şişeyi almaya gidiyorum ben.
Tamam. Tamam git, burada bekliyorum abi ben seni.
İkinci kafayı seni koyacağım. Burada bekleyecek misin beni?
Tamam bekleyeceğim.
Sen çok mu zekisin?
Evet değilim.
Zeki misin sen?
Değilim abi, senin kadar değilim vallahi. Vallahi değilim. Abi tamam götür, bekliyorum abi, bekliyorum.
Hanimiş burada? Hanimiş Mehmet? Hanimiş Mehmet?
Abi ne olursun biraz uzaktan konuşalım.
Önce saçlarını keserim. Önce kıtır kıtır saçlarını keserim.
Abi.
Ondan sonra oradan
Abi yapma, saçımı ben seviyorum abi.
bir ip yardımıyla
Yapma. Abi git ne olursun vallahi.
sonra testere, balta, sadece kafan, beden yürüyebilir.
Abi olmaz. O kadar değil.
Bedenin yürüyebilir. Bana kafan lazım. Bana kafan lazım.
Abi kafayı sırmışsın. Vallahi ben gideyim. Vallahi annem dedem bekliyor abi.
Sen yürümek istiyor musun?
Hı hı.
Tamam, ayakların senin, ellerin senin. Bana kafanı ver.
Abi kafasını nasıl vereyim?
Kafanı ver.
Kafamı veremem.
Mehmet.
Abi ne olur.
Bunu seveceksin Mehmet. Gel buraya Mehmet. Gel buraya. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
İyidir abi senden.
İyi kardeşim benim. Arkadaş mısınız?
Evet abi.
Ee, ben de... Telefon kırıldı mı lan?
Düştü abi ya vallahi.
Ha, geçmiş olsun kardeşim. Ben de arkadaşımla sokağa çıktım dolaşmaya kardeşim. Tanıştırayım mı?
Arkadaşım.
Arkadaşın mı?
Hı hı.
Kim abi?
Göstereyim mi kardeşim?
Hayvanın falan mı var? Kedin?
Yok. E, hayvan açtı, hayvanlaştı. Ben de ona dersini verdim kardeşim. Dersini verdim. Hak ettiği dersi verdim. Evet arkadaşım Kerem.
Hasik.
Kardeşim dur, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsunuz? Oturun abi konuşalım.
Bu ne abi, sen katil misin amına koyayım?
Tamam oturun konuşalım.
Bu ne abi?
Tamam kardeşim durun bir oturun abi konuşalım bir ya.
Polis arayacağım şimdi amına koyayım. Bu ne abi? Ananı sikeyim ya.
Tamam kardeşim bir durun oturun bir konuşalım sizle ya. Siz ne konuşuyorsunuz ya?
Kafa mısın sen amına koyayım? Bu ne abi ya?
Tamam kafa.
Arkadaşım Kerem.
Kafa ne bu ne insan amına koyayım? Arayacağım polisi arayacağım abi ya.
Polis. Polis sen mi, sen mi araba verdin?
Polisi arayacağım abi.
Tamam durun. Otur gel.
Ya bırak abi polis abi.
Tamam dur bir otur.
Bu ne abi, deli misin oğlum sen?
Dur bir otur. Oturun oturun bir dakika. Oturun. Oturun tamam bir dakika da konuşalım ya. Bu kadar tırsak mısınız siz?
Sen deliz abi, bildiğin seri katilsin amına koyayım.
Abi tırnak değiliz de.
Adamın kafasını oraya koymak ne?
Daha seri katil değilim. İki tane daha adam lazım bana.
Daha daha değil misin?
İki tane daha adam lazım.
Taşlı mı geçin abi? Kurban mı arıyorsun? Biz miyiz onlardan?
Hayır ben arkadaş arıyorum. Sizi arkadaş edinmek istiyorum.
Arkadaş abi şey...
Tamam oturun bir dakika.
Abi böyle arkadaş mı?
Oturun bir konuşacağız ya. Oturun bir dakika. Tamam oturun. Oturun.
Çek şunu abi.
Tamam
Abi eve
Abi çek
bir dakika.
gideceğim, annem bekliyor abi.
şunu ya.
Annem bekliyor beni eve.
Tamam kardeşim hepimizin annesi bekliyor. Gözünü seveyim bir sohbet etmek. Arkadaş arıyorum ben arkadaş.
Abi evin anahtarını bende kaldı ya.
Bak Kerem de aynı şeyi söyledi.
Abi sevgilim bekliyor.
Ben...
Kalk.
Senin sevgilin mi var?
Valla niye olmasın?
Oturun, oturun, oturun abi.
Gideceğim abi, sevgilim bekliyor diyorum sana ya.
Tamam anlatacağım bir derdimi be kardeşim. Derdimi anlatacağım size, anlıyor musunuz beni ha?
Bana öyle dayılanma ha.
Deli adam.
Anlıyor musunuz?
Oğlum bana öyle dayılanma.
Tamam sana zaten dayılanmıyorum. Senin adın ne?
Ne yapacaksın ama?
Adın ne?
Ne yapacaksın reis?
Kardeşim söyle adını lütfen.
Ne yapacaksın reis adımı?
Ric- rica ediyorum. Tamam rica ediyorum.
Kemal.
Kemal e, memnun oldum. Senin ismin ne?
Hasan abi.
Hasan kardeşim e, bu arkadaşımın adı da Kerem'di. Dışarı çıkmaya gezdirmeye çıkarttım istemedi. Öyle gezdirmezsem böyle gezdiririm dedim. Şişeye koydum kafasını. Bu şekilde gezmeye atlaya çıkarttım. Bir sıkıntı var mı kardeşim?
Abi nasıl sıkıntı olmasın yani? Direkt polisi arasam on yıl yersin ya. Bu ne abi?
Niye polis arıyorsun kardeşim?
Senin
Abi adam öldürmüşsün
Tamam
arkadaşın bu değil abi.
bildiğin.
polisi, polis molis ortalığı şey yapmayın, aleve vermeyin de kardeşim. Sen nerelisin bakayım? Ha? Çakıroğlan. Nerelisin sen?
Şanlıurfalıyım ben.
Şanlıurfa.
Evet.
Sen nerelisin?
Abi ben İstanbulluyum abi.
İstanbullusun. Kardeşim bu da Şanlıurfalıydı.
Benim annem bekliyor. Ben gidebilir miyim abi?
Senin annen mi bekliyor?
Abi annem bekliyor abi.
Bekle abi, beklenin. Benim sevgilim bekliyor. İşin gücün yok.
Kardeşim bu da kebap yedirmeye götürecektim.
Al şunu git abi ya. Millet taşak mı geçiyor insan?
Urfa kebap istedim ondan. Urfa kebap.
İnsan mı? Urfalıyız diye.
Abi sen buna ne yaptın abi öyle ya?
Kardeşim sana Adana şırdanı yediririm şimdi.
Kafasını
Akıllı ol bana da öyle.
Kim kime şuradan yediriyor ya?
Tanıştıracağım sizi, tanıştıracağım.
oğlum lan adamını kesmiş lan.
Ya abi, abi çek şunu ya.
Tanıştıracağım.
Abi ya, yaklaştırmasana abi,
Çeker misin abi şunu ya?
Tamam.
yaklaştırma abi, gidelim.
Tamam bir dakika durun. Bir dakika dur bekle.
Tamam abi gidelim abi, gidelim abi, sakin ol abi.
Bekle tamam durun. Tamam durun bir dakika.
Abi sakin ol.
Bırak abi onu ya.
Tamam bir dakika dur.
Bıraksana abi çantamı.
Tamam bırakacağım. Bir dakika bırakacağım.
Abi çek şunu amına koyayım ya.
Abi sakin ol. Oğlum sakin olsana lan, sakin ol.
Tamam bir dakika dur.
Abi tamam gidelim abi.
Bir dakika dur kardeşim.
Sakin ol abi.
Abi, abi bak kovacağım şimdi.
Şapkanı da aldım. Dur bekle.
Bıraksana abi.
Çeker misin şunu ya?
Kardeşim bu kafayla tanışacaksınız. Kerem'le tanışacaksınız. Sonra gidebilirsiniz.
Abi ne Kerem ya?
Tamam. Kerem'le tanışacaksınız. Sonra gideceksiniz. Söz veriyorum.
Abi tamam tanışalım abi.
Tamam.
Bırak bizi abi, gözünü
Tamam.
Abi bırak şunu ya,
Söyle.
seveyim ya.
bırak.
Tamam
Adını söyle. Adını söyle.
Lan oğlum niye
Hasan abi.
Hasan.
Hasan.
söylüyorsun ya?
Oğlum bıraksın bizi.
Nasılsın Kerem kardeşte?
Nasılsın Kerem kardeşim?
Merhaba Ke Kerem kardeş.
Abi tamam hadi bırak gidelim ya, bıraksın da.
Oldu mu? Öyle sohbet ettiriyorum bildiğin. Ver abi.
Polis arayacak mısınız polisi?
Aramayacağız.
Abi sen gözünü
Polis arayacak
Tamam ver aramayacağız.
seveyim, bu ne
mısınız?
Aramayacağız.
abicim? Bize bunu söyle, bu ne ya?
Sen psikopat mı? Nerenin psikopatısın sen ya?
Bize bunun ne olduğunu söylesene abi.
Bana anlıyor musunuz öyle ha? Tamam kardeşim
Gidelim ya, gözünü seveyim.
Eşyamızı ver.
öpün. Kerem'i öpün.
Abi çek şunu ya.
Abi bırak abi onu, gözünü seveyim,
Abi çek,
Kerem'i
yaklaştırmasana abi,
koyacağım şimdi.
öpeceksiniz.
yaklaştırma.
Çeker misin şunu ya?
Abi yaklaştırma ya.
Bana bak çantanız bende.
Çeker misin şunu ya?
Abi
Çantanız bende.
Abi çeker misin şunu
çantayı ver, eve gideceğim, annem
Sizi de
ya?
bekliyor.
keseceğim ulan.
Oğlum.
Sizi de keseceğim. Evet arkadaşlar videoyu izlediniz. Abi nasıl patladı ötleri be. Nasıl patladı bu abi ama nasıl patlamasın ya. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Polisi arasak ulan bu ne yapar bizi diyorlar. Çocuk şişeyi öptü abi. Kerem'i öptü abi adam. Öteki iki çocuk nasıl, nasıl kaçtılar? Önce bir atar gider yapıyor gibiylerdi. Sonra baktılar ki benimle böyle başa çıkılmayacak. Manyağın tekiyim yani. Deliyle ne yapabilirsin abi? Deliyle ne kadar deli olabilirsin? Vallahi Kerem iyi korkuttun ha. Vallahi iyi korkuttuk ha. Vallahi güzel oldu. İkincisi gelir mi acaba bununla?
Vallahi like'ları şov yaparsanız ikincisi de gelebilir. Ve sizce başka nasıl troller çekeyim? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyoruz. Hadi Kerem birlikte söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Yes! Tık! <laughs> Bunu seveceksin Mehmet. Gel buraya Mehmet. Gel buraya. Dur dur dur. Kamera şakası dur. Dur lan dur. Kamera şakası dur. Dur. Şaka şey kağıt bu kağıt.
Abi vallahi tamam tamam.
Kağıt kağıt bu. Dur.
Abi inanmıyorum sana.
Yok yok vallahi vallahi kamera şakası lan bak. Kamera şakası kanka dur. Kardeşim hani kusura bakma. <laughs> Kağıt lan bu arkasını görmüyorsun ama.
Abi. Abi baksana kan man var ya.
<laughs> Kağıt lan kağıt lan kağıt.
Abi vallahi korktun, yemin ederim içim bokuna kaçtı ya.
<laughs> Kandil kendimiz yaptık bunu renginle.
Abi yemin ederim var ya, kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Bir şey söyleyeyim.
Yemin ederim tam bir psikopat kafam var zaten abi. <laughs> Abi.
<laughs> Vallahi adım Mehmet miydi?
Evet abi. Evet.
Vallahi Mehmet kusura bakma ya. Hani tam adamını trollemişiz.
Abi bir Adana'ya bu yapılır mı ya?
Vallahi yapılmazdı.
Vallahi ayıptır, günahtır ya.
Vallahi haklısın kardeşim.
Racona ters böyle şeyler.
De- değil mi değil mi?
Vallahi abi ya.
<laughs> Ama bu kağıt parçasıydı oğlum.
Abi vallahi çok insan gibi ya, yemin ederim.
Değil mi?
Kan man da yapmışsın, nasıl yaptıysan bilmiyorum da abi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Dedim mi benim kafayı şişeye koyacak diye?
He?
Benim kafayı şişeye koyacak mı dedim mi?
Abi vallahi korktum ya, baksana. Şu, yemin ederim kafam da güzel abi.
<laughs> Vallahi.
Güzel kafam.
<laughs> Vallahi kardeşim saçların bu arada çok güzelmiş.
Abi.
Marcelo'ya benziyorsun.
Sağ ol abi.
Real Madrid'deki.
Abi vallahi benzettim de abi, ödüm bokumuza karıştı yemin ederim.
<laughs> İşte ona benzettim.
Ben bugün uyuyamayacağım abi vallahi.
Sen de benim... <laughs> Yok yok şaka bu. Komple şaka. Öyle bir şey yok yani.
Abi vallahi sevindim ya şaka olmasına.
Hani eyvallah kardeşim benim. Ee, hakkını helal eder misin? E, et lütfen.
Bilmiyorum abi.
Vallahi kusura bakma.
Abi bilmiyorum abi, baksana.
Tamam haklısın ama şaka bu.
Kalbimi alman lazım abi.
Tamam mas- masaj yapacağım.
Yani öyle değil, öyle değil.
Masaj yapayım. Masaj yapayım kanka. Ne yapmamı istersin?
Tamam abi, arkama geçme abi.
Tamam.
Önden, önden yapabilirsin abi.
<laughs> Ön... <laughs> Önden yapayım kanka. Eyvallah.
Abi tamam yeter abi.
Adamsın.
Abi helal olsun abi.
Adanalı kardeşim. Eyvallah. Ee, bu video yayınlanacak da yayınlanmasına izin verir misin?
İzin veririm abi.
Eyvallah. Tekrar kusura bakma. Hani kafa yok kanka. Hani rahat ol.
Tamam abi.
Bu gece de rahat uyuyabil.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Tamam. Sağ ol Allah kardeşim. İyi bak kendine.
Sağ ol abi, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Eyvallah. Sizi de keseceğim ulan.
Oğlum.
Sizi de keseceğim. Dur dur dur. Dur lan dur şaka dur. Dur lan dur. Dur dur dur. Dur. Durun lan. Şaka şaka. Dur lan dur. Dur lan şaka şaka. Gel. Gel lan. Gel şaka mı?
Abi ne şakası amına koyayım ya?
Kağıt bu kağıt.
Ne kağıdı abi bu ya?
Kağıt. Oğlum kamera işte geldi gel.
Bırak abi gelsene.
Vallahi şaka lan.
Abi çekme sen de ya. Çekme abi sen de ya.
Vallahi şaka. Vallahi şaka kardeşim ya vallahi kağıt oğlum kağıt lan.
Çekme abi.
Tamam gel gör al.
Lan çantayı al gidelim. Al şunu al şunu. Al şunu. Alsana gidelim.
Tamam dur. Tamam dur lan şaka. Şaka vallahi şaka kamera var.
Tamam abi ver gidelim abi.
Al kanka.
Ver abi.
Abi taşak mı geçiyorsunuz ya?
Tamam gitme lütfen dur. Dur bekle bir konuşalım.
Abi tamam.
Dur özür dilerim. Özür dilerim.
Annemin yanına gideyim.
Tamam tamam özür dilerim.
Tamam dur, dur sakin ol ya.
Dur iki dakika durun. Al kanka özür dilerim.
Abi taşak mı geçiyorsun ya?
Vallahi özür dilerim. Ya şaka oğlum kağıt lan.
Bırak onu.
Abi biz korktuk ya.
Allah'ıma şaka kanka kağıt. Arkasını görmediniz ya sizi çevirmedim. Kağıt kanka.
Abi ama korktuk abi, böyle böyle şaka mı olur abi?
Ya tamam abi ya. Böyle bir şey mi olur abi?
Nerenin psikopatsın ya?
<laughs> Kusura bakmayın kardeşim ya.
Adın ne abi senin?
Aras, Aras Karafil.
Aras mı?
Aras Karafil mi?
YouTuber'ım da.
YouTuber abi yapma gözünü seveyim.
Aynen.
Bize, bize, bize böyle şakalar yapılır mı abi ya?
Sizi gö- göstereceğim ben. İzleteceğim. Kusura bakmayın. İyi misiniz? Kanka
Abi ben eve gideyim.
Abi gayet,
sen çok korktun ya.
Ben suçluyum abi. Ben eve gideyim abi.
gayet kalbimi.
Ben eve gideyim abi.
Vallahi çok korktular. Özür dilerim kanka be.
Tamam sakin ol. Abi özür diliyorsun da böyle
Tamam abi.
Va- Vallahi haklısınız.
olmaz yani sen.
İyisiniz değil mi? Lütfen iyi olalım.
İyiyiz abi iyiyiz aynen.
Eyvallah. Hakkınızı helal eder misiniz?
Helal olsun abi de yani psikopatı var, şey var yap.
Eyvallah. Doğru.
Tamam abi, helal olsun.
Ya iyi ol lütfen sen. Kanka adam eti benzi attı ya.
Tamam abi, helal olsun.
Kanka lütfen özür dilerim.
Ya bir şey olmaz abi, tamam.
Tamam. Ee, bu video yayınlanacak da videonun yayınlanmasına izin verir misiniz?
Nerede abi yayın?
YouTube benim kanalımda, Aras Karafil kanalında yayınlanacak.
Tamam bakarız e tamam abi, olur.
Tamam abi, olsun, tamam.
Ta tamam. Valla kusura bakmayın be.
Önemli değil abi.
Kardeşim iyi bak kendinize.
Sen de abi.
Abi gel, lütfen özür dilerim ya.
Önemli değil abi.
Tamam abi, bir şey olmaz.
Biraz yani şey korktuk
Tamam.
Tamam, görüşürüz abi.
Tamam.
abi yani ceset görünce orada. Ya kafa.
Vallahi dedim kağıt lan kağıt lan kağıt.
Abi çok gerçekçi yani.
Evet.
Aç nasıl profesyonel bir adamsan yani sen de.
<laughs> Eyvallah. Sağ olun kardeşim.
Tamam.
İyi bak kendinize. Görüşürüz ya.
Tamam abi, görüşürüz abi.
Vallahi eyvallah.
Görüşürüz abi.